Çok kötü bir şey olacak. Onun adı Arjun. Onun oklarının karşısında kimse duramaz. Ve Arjun bir şeyi kafasına koyduğu zaman mutlaka yapar. Ve eğer, eğer Arjun kafasına koyduğu şeyi yaparsa benim zavallı kızım bu saatten sonra <laughs> hayatına bir dul olarak devam edecek. Ve kızımın bu hale düştüğünü görmektense hayatıma son vermeyi tercih ederim.
Biraz sakin ol Gandhari. Yemin etmekle o yemini gerçekleştirmek aynı şey değil. Bizim yanımızda Drona var. Karn ve Ashwatthama var. Büyük Duryodhan bizimle. Bana güven Gandhari. Kızının dul kalmasına asla izin vermeyeceğim.
Yarın Jayadrat'ın ölmesine asla izin vermemeliyiz. Bütün planımız bu olacak. Yarın Jayadrat'ı savaş alanından uzak tutmamız gerekiyor. Bunu başarırsak şansları olmayacak. Akşama kadar Arjun Jayadrat'ı bulamayacak. O zaman kendini oğluyla gömecek. İşte bu kadar. Planımız bu.
Hadi dayı. Savaşa hazırlanmalıyız.
Doğru. Cenge hazırlanmamız lazım. Sen de gayet iyi biliyorsun. Ahlak timsali Karn bizimle. Ve Pandavaların yanında taklitçi var. Mutlaka Jayadrat'ın yerini öğrenmenin bir yolunu bulacaktır o.
Arjun'un yemini mutlaka kuruların kulağına gitmiş olmalı.
Ve onlar da bu fırsatı değerlendirmeye çalışacak. Tek şansları Karn ve Shakuni. Onları kullanarak savaştaki bu aciz durumu tersine çevirmeye çalışacaklar.
Dinle. Bu Gandhar Krallığındaki en süratli at. Ve unutma, bu mesajı tam vaktinde gideceği yere ulaştırmalısın, anlıyor musun? Bu mesajı ulaştıramazsan kendini ölümlerden ölüm beğen. Anladın mı?
Dayı, abim zaten savaş planını hazırladı. Peki şimdi senin yaptığın ne?
Sen ne zaman büyüyeceksin Duşasan? He? Dinle. Özensiz bir savaş planı kaleyi koruyamaz. Kalenin düşmesi an meselesi olur. Yarın Jayadrat'ı savaş meydanından uzak tutmak hiçbir işe yaramaz. Çünkü şunu biliyorum. O, o taklitçi Vasudev'i çok iyi tanıyorum. Mutlaka savaş için kritik bir plan yapmıştır. Bu yüzden işimi şansa bırakamam. Savaş meydanında Jayadrat ölse de ölmese de Arjun'un öldüğünden emin olmak istiyorum.
İyi ama dayı, ben anlamıyorum.
Sen hiç anlamaya çalışma. Sözlerim aklını bir ok gibi delip geçtiğinde işte belki o zaman biraz anlamaya başlarsın. Ha?
Şimdi niye geldiniz?
Selam olsun. Dinle. Sen bu sabah Pandavalardan intikamımızı aldın nihayet. Artık eşit durumdayız. Bu yüzden senin dinlenmen daha iyi olur. Krallığına dön, karınla görüş, ona hikayelerini anlat. Ama oraya gittiğin vakit hiç kimseye savaştan ayrıldığını söyleme. Arjun'un seni yendiğinden bahsetme. Krallığına mağlup döndüğünü asla, asla söyleme. Çünkü bunu söylersen sana duyulan itimat yerle bir olabilir.
Bu kabul edilemez. Bunu kabul edeceğime ölürüm.
Buradan gideceğimi kim söyledi? Ve siz ne diyorsunuz? Bir savaşçı için sadece iki seçenek vardır. Zafer ve ölüm.
Bunu ben de biliyorum. Ama bir savaşçı coşkusunu kaybederse o zaman ruhu yok olur. Fakat şimdiye kadar ölmemiş olman veya zafer kazanamaman tamamen senin şanssızlığından oldu. Nitekim savaş meydanında sen Arjun'la baş edemezsin asla.
Kim? Arjun'dan korktuğumu size kim söyledi? Ben ondan korkmuyorum.
Gitme zamanın geldi. Hazır mısın?
Hayır Duryodhan. Ben gitmiyorum. Arjun beni öldürmesin diye zafer şansından mahrum kalamam ben. Cesaret bir savaşçı için hayat demektir. Ben savaş alanından kaçmayacağım.
Duryodhan, onu ikna etmeye çalıştım ama bir türlü olmadı.
Anlamaya çalış Jayadrat. Duşala'nın mutluluğu çok önemli. Eğer Arjun yarın yeminini yerine getirebilirse bu felaket olur.
Bunun için bir çözümüm var. Duryodhan.
Hürmetler baba. Sen niye geldin?
Hürmetler Kral Vırdık Şatra. Babanı buraya çağıran bendim Jayadrat. Kendisi efsanevi bir bilgedir. Ve babalar ellerindeki her şeyle çocuklarına yardım etmeye hazırdır.
Ben önceden beri özel güçleri biliyorum. Yarın savaşta her kim oğluma saldırırsa, benim bu özel güçlerimin yardımıyla o kişi ölecek. Onun kafasının kopmasını sağlayacağım. Zafer kazanmak istiyorsanız yarın sabah erken uyanmam gerekecek.
Harika! <laughs> Şimdi git ve yarın için hazırlan.
Gel baba.
Bu harika bir plan.
Planımız böyle değildi.
Peki bunu neden yaptın ha?
Yarın Arjun'un sonu geldiğinde sebebini anlayacaksın. Eğer akşama kadar Arjun Jayadrat'ı yakalayamazsa kendi kendini gömecektir. Eğer Jayadrat'ı öldürürse de kendisi de ölür. Vırdık Şatra'nın özel güçleri Arjun'un da sonunun gelmesini sağlayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.